Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için dereotlu ev tipi poğaça tarifi vereceğim. Bu tarif için üç adet yumurtaya ihtiyacımız var ve üç yumurtamızı kırıyoruz. doksan beş gram toz şeker ilave ediyoruz. elli gram da tuz ilave ediyoruz arkadaşlar. iki yüz elli gram sıvı yağ veriyoruz. Vermiş olduğum tüm malzemelerin bardak ve kaşık ölçüsünü ayrıyetten videomun açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. altı yüz gram pastacılık yağı kullanıyoruz. Yani margarin kullanıyoruz arkadaşlar. Bunun markası pek fark etmez. üç yüz yetmiş beş gram yoğurt ilave ediyoruz. Bu tartmış olduğumuz malzemelerimizi mikser kazanımızın içerisine atıp hamur yoğurma kolu ile yoğurmaya başlıyoruz. Eğer ki elinizle yoğurmak isterseniz tabii ki de bu malzemeleri elinizle karıştırabilirsiniz. Ve hemen ardından bir buçuk kilogram çok amaçlı unumuzdan tartıyoruz. on beş gram kabartma tozu ekliyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığına eşittir arkadaşlar. on beş gram da yaş maya veriyoruz. Mayamızı un ve kabartma tozu ile birlikte vermenizi tavsiye ederim. Burada ince ince kıyılmış ve güzel bir şekilde rendelenmiş bir adet havucumuz, bir demet maydanoz ve dereotumuz var. Az önce karıştırmış olduğumuz malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra un ve kabartma tozumuzu ilave ederken ilk önce havuç, maydanoz ve dereotumuzu da ilave ediyoruz. Üzerine un, kabartma tozu ve mayamızı da ilave edip yoğurma işlemimize başlıyoruz. Yeşillik ve havucumuzu ilk aşamadaki malzemelerimiz ile birlikte karıştırırsak hamurumuza fazlasıyla renk verecektir. Onun için unumuz ile birlikte ilave edip yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Yoğurma işlemimiz tamamlandıktan sonra hamurumuzun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Ele yapışmıyor ve gayet yumuşak. Şimdi ise arkadaşlar hamurumuzu güzel bir şekilde bezelere ayırmamız gerekiyor. Hamurumuzdan küçük bir parça aldık ve bunu bir fitil haline getirdik. Yaklaşık üç parmak kalınlığında bir fitil haline getirdik ve buradan yaklaşık bir buçuk parmağımızın boğumu kadar parçalar halinde kopartıp hamurumuzu yuvarlayarak bezeler haline getiriyoruz. İri bir ceviz tanesi kadar hamurumuzun miktarını sizlere verebilirim arkadaşlar. İri bir ceviz tanesi kadar hamurlarımızı kesip güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Hamurumuzun boyutunu ayarlamak sizin elinizde. Videomun sonunda bakarsınız poğaçalarımızın büyüklüğünü kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yuvarlamış olduğumuz hamurlarımızı tezgahımıza dizip görmüş olduğunuz gibi üzerlerinde boşluk oluşması için arkadaşlar malzeme koyacağımız bir alan oluşması için elimizin içerisiyle güzel bir şekilde eziyoruz. Tabi bu hamurlarımızı elimize ezerken açılma olduğu için, genişlediği için hamurlarımız, ona göre dizmenizde fayda var. Aslında benim kullanmış olduğum yöntem hamurumu fitilimden kesip yuvarlayıp direkt basıyorum arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben bu şekilde çalışıyorum. Bence zaman kazandırıyor ve daha iyi sonuç elde ediyorum. Sevgili arkadaşlar, ben poğaçalarımı peynirli ve patatesli olarak yapacağım. Çünkü benim iş yerimden benden istenen çeşitler bunlar.
Sizler aklınız, hayaliniz aldığınca poğaçalarınızın iç malzemelerini çeşitlendirebilirsiniz. Hamurumuzu yoğururken de görmüş olduğunuz gibi maydanoz, dereotu ve havuç kullandık. Eğer sizler isterseniz maydanoz, dereotu ve havuç koymayabilirsiniz. Bu durumda dereotlu poğaça değil de ev tipi poğaça elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar poğaçalarımıza şeklini vermeye, işlemeye başlıyoruz. Patatesli poğaçamızı şeklini kayık ismini vermiş olduğumuz türden şekillendiriyoruz. Bu şeklimizi verirken de klasik ev tipi poğaçamızı tırnak şeklinde kapatıyoruz ve iki ucunu ince bir hale getiriyoruz. Orta kısımlarından da elimizin içiyle baskı uygulayıp iki ucundan da sıkarak şeklini veriyoruz arkadaşlar. Sizlere bu işlemi bir de bu açıdan göstereyim. Belki daha rahat anlatabilirim. Klasik poğaça kapatma tekniği ile kapatıyoruz ve sıkıştırma işlemi yapıyoruz baş parmaklarımızla. İki ucundan da arkadaşlar birazcık inceltiyoruz. Üst kısmından bir iki darbe ile arkadaşlar yatsı bir şekil veriyoruz. Ve iki ucundan da iki parmağımız ile sıkıştırarak kayık ismini vermiş olduğumuz şeklimizi tamamlıyoruz. Peynirli ev tipi poğaçamızı şekillendirmemiz ise çok kolay. İlk başta biraz genişletiyoruz poğaça hamurumuzu üzerinde peyniri var iken ve bu şekilde parmaklarımızla iki ucunu sadece birleştirerek şeklini veriyoruz. Poğaçalarımıza şeklini vermeden önce üzerine baskı uygulamazsanız arkadaşlar hamurunuz açılmaz. Hamurunuzu açamazsanız eğer çok küçük poğaçalar elde edersiniz ve hamurları kalın olur. Onun için daha güzel poğaçalar elde etmek istiyorsanız üzerine baskı uygulamanız gerekiyor. Ev tipi poğaçalarımızın şeklini vermek gerçekten çok kolay arkadaşlar ve ürünümüzün ismi ev tipi olduğu için aslında şekli çok önemli değil. Ev tipi adı altındaki poğaçalarımız ve kurabiyelerimiz ve pastalarımızın arkadaşlar şekli gayet doğal olur. Öyle çok özenerek çok simetrik şekiller vermenizi istemez. Onun için arkadaşlar çok stres yapmadan gayet güzel bir şekilde yavaş yavaş veya ki eliniz alıştıkça hızlı bir şekilde poğaçalarınızı, kurabiyeleriniz ve pastalarınızı işleyip servis edebilirsiniz. Poğaçalarınızı patatesli veya ki başka bir şekil yapacaksanız her çeşide aynı şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Birisine kayık, birisine yuvarlak, birisine tırnaklı şekil vermenize de gerek yok. Hatta ve hatta tüm poğaçalarınızı yuvarlayabilirsiniz ya da tırnaklı şekil verebilirsiniz. Bu seçimlerde de gayet özgürsünüz arkadaşlar. Sizlere vermiş olduğum tariften iki buçuk üç tepsiye yakın ürün elde ettik ve bunların sayısına şu an bakabilirsiniz. Kendinizce ihtiyacınız olduğu kadar hamurumdaki tüm tarifi, tüm ölçüleri ikiye üçe bölerek sizler dilediğiniz boyutta, miktarda işleyip ürünlerinizi servis edebilirsiniz arkadaşlar. Videomun isminin altındaki açıklama kısmına da tarifimin ev tipi ölçülerini de yazacağım.
Poğaçalarımızın üzerine bir kat yumurta sarısı sürdükten sonra dilediğiniz gibi çörek otu, susam veyahut ki maydanoz, kaşar gibi ürünlerle süsleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ürünümüzü pişirmeden önce yaklaşık on on beş dakika kadar veyahut ki oda sıcaklığınızın durumuna göre yaz günlerinde yarım saat, kış günlerinde soğuk ortamdaysanız yaklaşık bir saat kadar oda sıcaklığında mayalandırmanız gerekiyor. Mayalandırmadan hamurunuzu, poğaçalarınızı pişiremezsiniz. Yaş maya veya kuru maya, toz maya içeren hiçbir ürününüzü mayalandırmadan pişirmeniz doğru olmaz arkadaşlar. İstenilen yumuşaklığı maya verir ve mayalandırma yaparak bu yumuşaklığı sağlarsınız. Eğer ki vaktiniz yoksa poğaçalarınızı pişirmeden önce yetmiş, seksen, doksan derecelik gibi bir fırın ısısında poğaçalarınızı yaklaşık sekiz on dakika, on iki dakika arası mayalandırma işleminizi yaparak hızlı mayalandırma yapabilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için arkadaşlar ürünlerimiz sabah dört beş gibi piştiği için sizlere pişirme işlemini gösteremedim. Bunun için kusuruma bakmayın. Poğaçalarımızın pişmiş hali ise bu şekilde oluyor. Sizlere vitrinde sabah pişmiş olan ürünlerimi gösteriyorum. Bu şekilde şekil alıyor arkadaşlar poğaçalarımız. Poğaçamız patatesli olanı bu şekilde kayık şeklini vermiş olduğumuz ve tırnaklı demiş olduğumuz poğaçamız da bu şekilde şekil alıyor. Klasik ev tipi poğaça türü bunlar. Boyutlanması da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Eğer ki sizler dilerseniz daha farklı şekillerde poğaçalarınızı boyutlandırabilir. Daha farklı boyutlarda, desen ve şekillerde, çeşitlerde poğaçalarınızı desenlendirip şekillendirebilirsiniz. Mayalandırma esnasında da ürününüze dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Mayası geçmesin. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın.